Teşekkürler. Sağ olun. Burayı kes at.
Baba hoş geldin.
Organizasyonunda kimin emeği geçmişse herkesten Allah razı olsun. Seneye tekrar en güzelini yapacağız. Teşekkür ederiz.
Gel sen de çay iç. Hoş geldiniz.
6 yıldır kırda yapılmıyordu. Biz Topkaynak köylü olarak bu sene kendi çabalarımızla, kendi imkanlarımızla buraya geldik. Çok mutluyuz ve huzurluyuz. Çok güzel bir ortam var. Biz burada 6-7 aile Erzurum'dan geldik.
Değil mi? Akşam öyle eğlendiniz, hoştu.
Yaklaşık her yıl geliyoruz. Yaklaşık 5-6 yıldır kırda olmuyordu.
6-7 yıldır yaklaşık bu Kırdağ Festivali olmadı. Belediye başkanı tarafından iptal edildi. Necmettin Taşçı burayı yapmıştı. Ama biz köylü olarak, gençlik olarak toplandık, bir araya geldik. Bunu dedik ki biz yapacağız. Defalarca söyledik belediye başkanımıza ama hiç duyarsızlık içerisinde bize karşılık verdi.
Doğal olarak.
Denizciğim hoş geldiniz kardeş.
Hoş bulduk.
Murat abi konuşmada
6 yıldır bunun özlemini güdüyorduk. İnşallah bizim köyde bu işe organize etmek istedi. Çok da güzel bir organizasyon oldu. İnan bütün Oltu halkı da özlemiş. Dündense bugün daha canlı olacak, daha kalabalık olacak. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bursa'dan geldim buraya, Bursa'dan katıldım. Dedim hem köyümüz böyle bir şey düzenlemiş. Bizim de en azından bir katkımız olabiliyorsa katkımız olsun diye. Gerçekten emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Gurur duydum. İnşallah daha güzellerini daha ileriki yıllarda daha güzel şekilde göreceğiz.
Evet, hazırsak.
Kardeşlerimiz. Onların böyle bir vefası var ki biz diyor ki 2 saat olur, 3 saat olur, 5 saat olur, 10 saat.
Altını dizileyim tel tel tebriler, gerdana dizileyim tel. Kesti beni derman. Can Mustafa. He. Tel tel. Halayımıza maşallah. Tüm dostlar, tüm dostlara.